Telefonunu kurcalayabilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Kurcala istediğin kadar.
Sen de kurcalayabilirsin. Bak düşünüyor gibi yaptım, şaka yaptım.
Düşündün mü gerçekten?
Kurcalıyorsun zaten.
Düşündün mü gerçekten?
Hayır düşünüyorum, kurcalıyorsun zaten.
Evet, kurcalıyorum bu arada.
Tolga. Ben seninkini kurcalıyorum.
Yani bu biraz.
Ben de seninkini kurcalayayım.
Sevgilinin karşı cinsten çok fazla arkadaşı olması seni rahatsız eder mi?
Yani sormuyorum bile ne dedin diye.
Eder tabii ki de.
Yani iki tanesi bile ediyor, <laughs> anladın mı? Birden fazla olamaz gibi bir şeye dönüştü şu anda.
Eder ya.
Sen her zaman ne diyorsun? Ben erkekleri bildiğim için, kendimden de bildiğim için diyorsun.
<laughs> Öyle bir şey demedim ben sana.
<laughs>
Kendimden de bildiğim için de. Manyak.
Tamam.
<laughs>
Erkekleri bildiğim için. Erkekleri bildiğim için aşkım. Öyle diyorsun ya.
Evet. Evet, erkekleri biliyorum.
O yüzden <clears throat> hani o ortamda, erkek ortamında bulunduğun için yanlış oldu.
Kendimden değil tabii ki de. Yani.
Anlatıyorsun. Ben de sana kız milleti böyle diyorum. O yüzden birbirimizi anlıyoruz, anlayışla karşılıyoruz. Çok böyle arkadaşım arkadaşım.
E, çok böyle eski dostluklarım varsa tabii ki de.
Gerek yok, gerek yok.
Yani.